5 yaşındaki çocuğun taciz edildiği iddiası mahalleyi ayağa kaldırdı. Şanlıurfa'da yıkım için inşaat alanına gelen Mehmet A.'nın 5 yaşındaki bir kız çocuğuna tacizde bulunduğu öne sürüldü. Çocuğun ailesi ve mahalleli tarafından linç edilmek istenen şüpheli, sığındığı iş yerinden polis ekiplerince kurtarılarak gözaltına alındı. Şanlıurfa'nın Osmanlı mahallesinde iki katlı bir inşaatta öğle saatlerinde meydana gelen olayda, iddiaya göre, yıkım için inşaat alanına gelen Mehmet A., sokakta oynayan 5 yaşındaki kız çocuğunu molozlar içindeki alana götürdü. Zanlı çocuğun annesini görünce kaçtı. Burada kız çocuğunun bağırmaya başlaması üzerine yakında bulunan annesi durumu fark ederek inşaata girdi. Tacizde bulunduğu iddia edilen şüpheli, küçük çocuğun annesini fark edince kaçtı. Kaçan şüphelinin peşine düşen kız çocuğunun annesi, çevredekilerden yardım istedi. Yaklaşık 500 metre koşan Mehmet A., vatandaşlar tarafından yakalanarak sokak ortasında darp edildi. Güçlükle toplanan kalabalığın elinden kaçarak, bir iş yerine sığınan şüpheli için polise haber verildi. Zırhlı araçla götürüldü. Vatandaşlar tarafından linç edilmek istenen Mehmet A., sığındığı iş yerinde polis eşliğinde güçlükle çıkartılarak zırhlı araca bindirildi. Tacizcinin götürülüşü sırasında toplanan kalabalık polisin elindeki taciz şüphelisine vurmaya devam etti. Gözaltına alınan şüphelinin emniyette sorgulanmasına başlandı. Yaşanan olayın ardından kız çocuğu ve ailesi ifadeleri alınmak üzerine polis merkezine götürüldü. Olayla ilgili başlatılan inceleme sürdürülüyor.